Tiyokas jel, kas gevşetici ve ağrı kesici ilaçlar grubunda yer alır. İlacın etken maddesi deksketoprofen ve tiyokolşikosittir. İlacın etken maddelerinden biri olan deksketoprofen ağrı kesici etki gösterir. Tiyokolşikosit etken maddesi ise kas gevşetici olarak etki göstermektedir. Tiyokas jel nedir, ne için kullanılır? Tiyokas jel, ağrı kesici, iltihap giderici ve kas gevşetici bir ilaçtır. Ağrı, iltihap ve kas gerginliği ile belirgin kas iskelet sistem hastalıklarında, eklem kireçlenmesi, eklem çevresindeki keselerin iltihabı, kas kiriş kılıfının iltihabı, kas kiriş iltihabı, eklem çevresi yumuşak doku iltihabı, omurganın ağrılı hastalık belirtilerinin tedavisinde ve kaza ve spor yaralanmalarının neden olduğu kas ve eklemlerde oluşan burkulma, incinme ve ezilme sonucu görülen ağrı, şişme ve iltihabi durumların rahatlatılmasında kullanılmaktadır. Tiyokas jel nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Tedavi süresince mutlaka doktorunuzun direktiflerine uyunuz. Tiyokas jeli ağrılı bölgeye yeterli miktarda sıkıp hafif hareketlerle masaj yaparak günde 2 veya 3 defa uygulayınız. Jelin sürülen bölgede tamamen emilmesine dikkat ediniz. Tiyokas jeli kullandıktan sonra ellerinizi mutlaka yıkamalısınız. Tiyokas jeli diğer kas gevşetici ilaçlar ile birlikte kullanmayınız. Sürekli kullandığınız kas gevşetici ilacınız varsa bunu doktorunuza bildiriniz. İlacı uyguladıktan sonra en az 10 dakika kuruması için bekleyiniz. Jel kuruduktan sonra kıyafetinizi giyinebilirsiniz. Tedavi edilen cilt bölgesini hava geçirmeyen kapatıcı bandajlarla sarmayınız ve sıcak su torbası ya da sıcak havlu gibi sıcağa maruz kalacak uygulamalar yapmayınız. Tiyokas jel 18 yaşın altındaki ergenlerde ve çocuklarda kullanılmamalıdır. Tiyokas jeli kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır.
İlacın etken maddelerine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Tiyokas jel uygulandığında emilerek kana karışma riski düşük de olsa kalp ve dolaşım problemi riskini arttırabilir. Tiyokas jel, göz, anal ya da genital bölgeye uygulanmamalıdır. Tiyokas jeli enfeksiyonlu, egzamalı, açık yaralı, kabartı ve isilik oluşmuş cilt bölgesi ve yanık cilt bölgelerinde kullanmayınız. Bu tür durumların tamamen iyileşmesini beklemelisiniz. Tedaviniz süresince bu ilaçla birlikte güneş koruyucuları ve losyonları, böcek kovucular ve diğer cilt ürünlerini kullanmayınız. Kaşıntı, kızarıklık, yanma, deri iltihabı ve egzama durumlarından herhangi biri gelişirse ilacın kullanımını durdurup derhal doktorunuza bildiriniz. Eğer kanın pıhtılaşmasını önleyen ilaç kullanımı veya kanama problemleri ya da kasların görev yapamaması durumlarından herhangi birine sahipseniz bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza bildiriniz. Şiddetli böbrek yetmezliğiniz ya da karaciğer yetmezliğiniz varsa bu ilacı kullanmadan önce doktorunuza danışınız. İlacın kullanımı sırasında ve tedavinin üzerinden 2 hafta geçinceye kadar güneş ışınlarına ve yapay ultraviyole ışınlarına maruz kalmaktan kaçınınız. Bu ilaç cildinizi güneş ışınlarına karşı daha hassas hale getirebilir. Dışarı çıkmanız halinde koruyucu giysiler giymelisiniz. Tiyokas jel, hamilelik ve emzirme dönemlerinde doktora danışmadan kullanılmamalıdır. Tiyokas jelin kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler şunlardır. Tahriş, kızarıklık, kabarma ve kaşıntı görüldüğünde ilacın alımını durdurup doktorunuza durumunuzu bildiriniz. Karın ağrısı, nefes almada güçlük, kurdeşen, yüzde, dudaklarda, dilde ve boğazda şişlik gibi bir durumda acilen doktorunuzu bilgilendiriniz.